Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir battaniye modeli göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Zil işaretine tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin yapılışına geçeyim. Şöyle sarı renkli bir iplik kullanacağım ve de üç buçuk numara bir tığ kullanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelime geçiyorum. Modelim şu. Şöyle güzel bir battaniye modelim var. Bunu yapılışını sizlere anlatacağım inşallah. Ben daha önceden şöyle yirmi beş tane zincir çektim arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi bu zincirimin üzerine modelimi kuracağım arkadaşlar. Bir kez ipliğimi doladım. Şöyle sayıyorum şuradan. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Dördüncü zincirimin içine giriyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Tekrar doladım tığıma bir kez. Şöyle bir, iki, üçüncü zincirimin içine giriyorum. Tekrardan üç tane trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içine arkadaşlar. iki, üç. Evet, tekrar doluyorum. Üçüncü zincirimin içine giriyorum. Buraya da üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Doladım bir kez. Üçüncü zincirimin içine girip tekrardan üç tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kenara geldim ben. Şuraya giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane trabzanımı yaptım. Bakın kenarlarımızda bir tane trabzan olmuş, olmuş oluyor. Burada da bir tane zincir, kenarda da zincirimiz vardı. Trabzan diye sayıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçince geçerken şu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç. İkinci sıramızda da geçtiğimiz zaman üç tane zincir çekiyorum. Örgümün diğer yüzünü çeviriyorum. Bir kez doluyorum. Şurada üç tane trabzanımız var. Birinci trabzanımın belinden şu şekilde giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir kez doluyorum. İkinci trabzanımın belinden giriyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört kez doladık. Önce bu şekilde topluyorum. Sonra ikisini bir topluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar doladım. Şuraya giriyorum. Üçüncü trabzanıma giriyorum belinden. Bu şekilde buraya da bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Tekrar doluyorum. Sıradaki trabzanımın belinden giriyorum. Bu şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar bir kez doluyorum. Sıradaki trabzanımın belinden girip buraya da bir tane fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. dört kez doladım. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. İkisini de bir kapattım. Tekrar doladım. Şuradaki, bakın şurada bir tane trabzan var. Bu şekilde giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Sıradaki trabzanın belinden girip bir tane trabzan yaptım. İkincisine giriyorum. Bu şekilde buraya da bir tane fıstık yapıyorum. iki, üçüncü, dördüncü kez doluyorum. Buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar doladım. Bu şekilde girip buraya da bir tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, kenar zincirime geldim. Buraya da bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir tane trabzanımı yaptım. Şimdi tekrardan iki, üç tane zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar, modelim bu şekilde. Bakın. Çok güzel bir model. Doladım arkadaşlar bir kez. Bu kez de şuraya giriyorum. Tekrardan üç tane trabzan yapıyorum. Evet, üç tane trabzanımı yaptım. Tekrar bir kez doladım. Şurada üç tane trabzanımız var arkadaşlar. Bakın alt sırada. Şu ortancasına girip buraya bir tane trabzan yaptım. Tekrar doladım. Aynı boşluğa girip bir tane daha trabzan yaptım. Tekrar doladım. Bir kez daha trabzan yaptım. Bu şekilde olacak.
Evet arkadaşlar, kenara geldim. üç tane trabzan yaptım. Bakın. Kenara geldim. Şimdi bir kez doluyorum. Zincirimin içine girip buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Örgümün diğer yüzünü çeviriyorum. Tekrardan ikinci sırada yaptığım işlemi aynısını buraya yapacağım arkadaşlar. Tekrar doluyorum bir kez. Birinci trabzanımın belinden giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bu defa da ikinci trabzanımın belinden girip buraya bir tane fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört kez doladım. Buraya bir tane fıstık yaptım. Tekrar doladım. Bu defa üçüncü trabzanın içine giriyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Bir kez doladım. Trabzan yaptım. Şuraya giriyorum arkadaşlar bu defa. İkinci trabzanımın içine girip buraya da bir tane fıstık yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben beyazla yaptım. Bir de sizlere tekrardan sarı iplikle de nasıl yapıldığını göstermek istedim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım yapıp denersiniz. iki, üç ve dört. Evet. Bakın bu şekilde topladım. İkisini de bir topladım. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya geliyorum. Buraya da aynı işlemi yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kenara geldim tekrardan. Şurada zincirin içine giriyorum arkadaşlar tekrar. Şuradan giriyorum. Kenar trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, üç tane zincir çekiyorum. Örgümün diğer yüzü de böyle arkadaşlar. Bir kez doluyorum. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Bakın şuraya. Fıstıklarımızı topladığımız yere giriyorum. üç tane trabzan yapıyorum.
iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Arada zincir çekmeden tekrar bir kez doluyorum. Fıstığımızı topladığım yere giriyorum. Fıstıklarımızı topladığımız yere giriyorum. bir, iki ve üçüncü trabzanımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Yani fıstıklarımızı topladığımız yere giriyoruz. Üçer tane trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde devam etmekte. Birinci sıramızda üçer tane trabzan yapıyoruz. Arada iki tane zincir atlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. İkinci sıramızda ise bir tane trabzan, bir fıstık, bir trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir örnek. Mutlaka yapın, yapın deneyin arkadaşlar. Çok güzel battaniyeler olur. Ee, e, pamuklu ipliklerle yaparsanız da yumuşacık battaniyeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Renk seçimi tamamen size kalmış. Her türlü renkten de çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beni izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda farklı modellerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.